Katılmaya hazır mısın? Hikaye ve masallara, çeşit çeşit oyunlarla öğrenip coşmaya, buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda. Hadi gel tanışalım, bak kim bekliyor bizi. Elif ve Mim'in sohbeti.
Aa, o da kim?
Ebabil'in ta kendisi. Buluşmaya hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda? Buluşmaya hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda? Neşeli Dostlar Sokağı'na hoş geldiniz.
Şurayı da şöyle yapayım. Tamamdır. Elif Mim? Aa, neredesiniz çocuklar? Bir de şuraya bakayım. Aa, buradaymışsınız. Selamünaleyküm çocuklar.
Aleykümselam ablacığım.
Nasılsınız?
Aleykümselam Sümeyye abla.
Biz, biz iyi, sen nasılsın?
Nasılsınız bakalım? Ben de iyiyim çok şükür. Ne yapıyorsunuz orada?
Mim'in mikrofonuyla oynuyoruz.
Ha, oyuncak mı o mikrofon?
De. Hayır, oyuncak değil. En az benim kadar gerçek. Babamla marketten aldık Sümeyye abla.
Ya çok güzelmiş gerçekten.
Bak şimdi bak. Ah, sey, ses kontrol. Aa.
Ya bana da versene ne olur. Ben de konuşmak istiyorum.
Olmaz. Olmaz, benim o. Benim.
Ya ben de konuşsam ne olur ki?
Hayır.
Çocuklar tamam, sırayla konuşalım olur mu?
Ah, tamam ya.
Hadi, hadi tut.
Tamam. Ah.
Heh, em, ses deneme. Adım Elif'tir benim. Oyunları çok severim. Arkadaşım Mim'le eğlenir, sevinirim. <laughs>
Tamam yeter Elif, tamam, çok güzel. Evet, alkışlıyorum. Bir de ben konuşayım. Hmm.
Tamam, sen de şarkı söyle o zaman.
Ee, ses, ses, bir iki üç, e, ses deneme. <clears throat> ee, hey, adım Mim'dir benim. Keşfetmeyi çok severim arkadaşım Elif'le. Neşe keyif benim işim. Hey, adım Mim'dir benim. Keşfetmeyi çok severim arkadaşım Elif'le. Neşe keyif benim işim.
Çok güzeldi Mim.
Süpersiniz çocuklar. E bütün gün orada mı kalacaksınız? Oyun evinde mi duracaksınız? İsterseniz hadi atölyeye gelin.
Ya biraz daha oynayalım, öyle gelelim.
Hmm, tamam ama çok gecikmeyin olur mu?
Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım.
Elif.
Efendim?
Elif.
Efendim efendim.
Aklıma ne geldi bak.
Neymiş aklına gelen?
Mikrofonumuz var ya.
Ee?
Belgesel çekelim mi?
Ha, belgesel mi?
Hı hı.
Olur, yaşasın. Ee, ne yapacağız peki?
Ee, bence hmm, kutuplara gidelim, kutuplara.
Kutuplar, kutuplar. Of, hava buz gibidir orada. Montunu giy, montunu.
Tamam giydim. Hop. Oldu mu?
He?
Hayali mont.
<laughs> Eskimoğullara benzedin.
E konumuz Eskimo'lar zaten.
Sümeyye abladan yardım alalım da.
Dağ derken dağ de. Dağ ne?
Sevgili seyircilere ne diyeceğiz?
O iş bende. Bak şimdi.
Heh.
Ee, sevgili seyirci, sevgili seyirci. Sen birazcık daha bekle. Biz geliyoruz.
Öyle olmaz bir kere. E, dur. <laughs> Em, sevgili seyircilerimiz, bizim az bir işimiz çıktı da geleceğiz, tamam mı? Bekleyin bekleyin.
<laughs> Güzel oldu.
Ben de sizi bekliyordum çocuklar.
Sümeyye abla, biz belgesel çekeceğiz biliyor musun?
Ya nereden çıktı bu belgesel işi?
Konu Eskimoğullar.
Eskimo'ların gizemli yaşamı.
Az sonra.
Allah Allah çocuklar nereden çıktı bu Eskimo'lar?
Sümeyye abla, şimdi benim mikrofonum var ya, onu kullanarak kutuplara gideceğiz ee, ve yani gitmiş gibi yapacağız.
Hı hı.
Sen de gelirsin değil mi?
Hı hı. Hmm, gelirim tamam. Yönetmeniniz olabilirim isterseniz.
Harika.
E, tamam ama önce e, bize bilgi verebilir misin acaba?
Hmm, mesela ne gibi bir bilgi?
E, Eskimoğullar kimmiş? Soğukta ne işleri varmış? Ay.
<laughs> Çocuklar Eskimo'lar biliyorsunuz ki kutuplarda yani çok uzak bir bölgede yaşıyorlar. Dünyanın ta öbür ucunda yaşıyorlar.
Onu biliyoruz. Geçelim.
Tamam, o zaman şunu söyleyeyim, belki bunu bilmiyorsunuzdur. Kubbeli evleri vardır, buzdan yapılmıştır bu evler ve bir yerden bir yere gitmek için köpeklerin çektiği kızaklarla giderler.
Ah.
Aa, ne yerler peki?
Ne yerler?
Dondurma.
<laughs>
<laughs> Soğukta her şey donar ya.
Yok, dondurma yemiyorlar tabii ki.
Ha.
Ne yiyorlar biliyor musunuz?
Ne?
Onların toprakları ekip biçmeye elverişli olmadığı için balıkçılık ve avcılık yapıyorlar. Yani et yiyorlar.
Hmm.
Hmm.
Peki kürk mü giyiyorlar? Kürk.
Hı hı, yani şöyle, e, avladıkları hayvanların e, postlarını yani derilerini kullanarak kendilerine kıyafet yapıyorlar çocuklar.
Hmm.
Bu yüzden de Eskimo'lar birbirleriyle hep dayanışma ve işbirliği içinde olmak zorundalar.
Nasıl bir işbirliği acaba?
Eskimo'lar hayatta kalabilmek için avlanmak, yiyecek hazırlamak, kıyafet yapmak gibi işleri birlikte yaparlar. Yani bir dayanışma içindedirler.
Oh, akşama ziyafet var desene.
Mesela erkekler dışarıya gidip avlanırlar. Kadınlar da evde çocuklarına bakarlar, kıyafet hazırlarlar, yemek hazırlarlar. Bu işleri de kadınlar yaparlar.
E şey, peki biri görevini yapmazsa ne olur Sümeyye ablacığım?
Üşürler çocuklar, aç kalırlar, hayatları darmaduman olur.
Aa, düzenleri bozulur yani.
Aynen öyle, düzenleri bozulur.
Düşünsene. Babam bakkalı açmasa,
Aa, annem yemek yapmasa.
babam pazara gitmese.
Annem çamaşırları yıkayıp ütüleyip katlamasa.
Ortalık toz duman olur, değil mi?
Evet.
Ay hem de nasıl.
Ya aynen öyle çocuklar. Hadi o zaman belgeselimize başlayalım hazırsanız.
Tamam.
Tamam.
Kamera kayıt.
Evet sevgili seyirciler, sizin için kutuplara geldik.
Dur dur. E, kameraya bakayım, güzel görünüyor muyum?
Güzelsin, güzelsin.
Ay sevgili seyirciler, burası çok soğuk.
Köpek seslerini duyuyor musunuz? Burada donmuş otobüs yok. Kızaklarla insanları çeken köpekler var.
Dünyanın uzak bir noktasındayız şu an.
Ne noktası ya o?
Belgeselde öyle derler ya.
Ha, evet evet. Uzak bir noktasındayız. Hangi noktaydı?
Kimin noktası değil herhalde. Kutup noktası.
Ee, sevgili seyirciler, kutuplarda...
Bir Eskimo ailesinin evindeyiz.
Eh, e, burada her şey buzdan yapılmış, buzdan.
Evet sevgili seyircilerimiz.
E şimdi bir Eskimo ile röportaj yapmak istiyoruz.
Nerede Eskimo ben göremiyorum.
Elif sensin Eskimo.
Ne, ben miyim?
Evet, Eskimo sen olabilirsin.
Na, nasıl yani? Ya şaşırırsam?
Ben sana arkadan söylerim, merak etme.
Anlaştık.
Evet, hazır mıyız?
Üç, iki, bir, kayıt.
Merhaba, İsminiz nedir?
Yeni mi o?
İlginç.
İlginç olan ne?
E, biz sizi Eskimo sanıyorduk.
Aa evet, aslında Eskimo'yuz. Ama ben eski olmaktan çok sıkıldım ve yeni mi olmaya karar verdim.
Hı hı. E, Sayın Yenimo, burada ne işiniz var?
E şey, e, nasıl ne işiniz var ya?
Sizin memleketiniz burası.
Memleketimiz burası.
Hmm. Peki ne yersiniz?
Ay, hemen aklıma gelmiyor, heyecanlandım galiba.
Avcılık yaparak elde ettikleri etleri.
Hmm, evet biz avcılık yiyoruz.
Demek avcılık yiyorsunuz. <laughs>
Yok yok yemiyoruz. Ay <laughs> Mim güldürme, şaşırıyorum. <laughs> Ay, biz avcıyız. Karnımızı avladığımız hayvanlarla doyuruyoruz.
İşte şimdi oldu.
Yani avlanmak zor olmuyor mu?
Zor ama ailemizin erkekleri yardımlaşarak yiyecek arıyorlar.
Ee, peki bu arada anneleriniz ne yapıyor peki?
Anneler ev işi yapıyor, çocuklara bakıyor, yemek hazırlıyor.
Ha, peki ya çocuklar?
Onlar da büyüklere yardım ediyor.
Ee, sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi bu ülkede duran yok.
Yani boş duran yok.
Bizde herkesin bir görevi vardır.
Yani iş bölümü diyorsunuz öyle mi?
Evet öyle diyorum.
E, peki, sevgili seyircilerimize buradan söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Burada yaşamak zor. Görevlerimiz de zor. Ailemizle yardımlaşmak hayatımızı kolaylaştırıyor.
E, size çok teşekkür ediyoruz. E, biz artık evimize dönelim.
Güle güle, dikkatli olun, ayağınız kaymasın.
Eskimo'ların gizemli yaşamını anlattığımız belgeselimiz sona erdi. Atölyemizde görüşmek üzere.
Kestik.
Bu arada kıble ne tarafta? Ben bir namaz kılayım ikindiyi.
Mim, gerçekten mikrofonun çok işe yaradı.
<laughs>
Eskimoğulların yardımlaşarak ne de güzel hayatlarını sürdürdüklerini de görmüş olduk bu şekilde.
Evet, çok ilginç değil mi? Herkes bir görev yapıyor.
Aynen öyle.
Buz gibi havada bile kimse tembellik etmiyor. Artık annemin bana verdiği görevleri yaparken hiç zorlanmayacağım.
Evet, ben de artık hiç üşenmeyeceğim. Eskimo'lar gibi görevlerimi aksatmayacağım.
Aferin size çocuklar. Bu anlattıklarınızın tamamını görebileceğimiz güzel bir çalışma hazırladım. İsterseniz size de göstereyim şöyle.
Aa, nasıl yani?
Bakın. Görüyor musun Mim?
Ah, el ele tutuşmayı nasıl başardılar?
İsterseniz sizlere de bu etkinliği gösterebilirim.
Tamam.
Bir tane daha yapalım o zaman.
Ay çok güzel.
Çok merak ettim.
Evet çocuklar.
Sonradan yapıştırdı mı acaba?
<laughs> Yapıştırmadım.
Ah.
Evet, öncelikle bir tane A dört kağıdı alıyoruz. İlk, isterseniz renkli, isterseniz beyaz kullanabilirsiniz çocuklar.
Tamam.
Daha sonra kendi parmağımla ben yaklaşık üç parmak kadar ya da dört parmak kadar, sizler de o şekilde yapabilirsiniz. dört parmak kadar katlıyoruz. Hadi birlikte şimdi katlayalım.
Tamam, katla hadi.
Bir kat katladıktan sonra aynı şekilde arkasına da eşit hizada katlıyorum. Bakın böyle.
Aa,
Bu şekilde bütün kağıdımı katlayacağım şimdi.
Tamam.
Şöyle bir kere daha katlayalım.
Hepsini katladık.
Evet, hepsini katladım.
Bunun adamları da turuncu olur değil mi?
Evet, az önceki kırmızıydı, bu da turuncu olacak. Böyle eşit bir şekilde katlıyoruz çocuklar. Birazı böyle kaldı, önemli değil. Şimdi buraya bir tane insan çizeceğim. Bu sefer de erkek çizeyim. Bunu kız yapmıştım. Olur mu?
Olur.
olur.
Tamam. Önce bir tane kafa. Sonra şuraya boynunu yapalım. Sonra şöyle düzeltelim biraz.
Ay nasıl olacak acaba?
Evet.
Evet. Boynunu yaptıktan sonra kollarını şöyle oluşturuyorum.
Hiç el ele nasıl tutuşacaklar onu anlamadım ben.
Göreceğiz birlikte.
Ben de görmek istiyorum şu an.
Şöyle kollarını da yaptım. Şimdi vücuduna geçelim.
Bu da ayakkabıları olsun.
Bak bak nasıl yapıyor.
Evet.
Evet.
Şimdi şöyle bir çocuk çizdim. Şimdi bunu keseceğim çocuklar, tamam mı?
Tamam.
Kesmeye başlıyorum.
Tamam.
Hepsini birlikte kesiyoruz. Aralardan kesmiyoruz. Buna dikkat edin.
Tamam. Aralardan kesmiyoruz. Buna dikkat ediyoruz.
Evet, hepsini birlikte kesmeye çalışıyoruz.
Tamam.
Bu şekilde makasla kesiyorum şimdi.
Hı hı.
Sizler de izleyip, dikkatle izleyip yapabilirsiniz çocuklar.
Ay Sümeyye abla ne kadar da güzel kesiyorsun.
Öyle mi?
Evet.
Sizler de güzel kesersiniz eminim. Makaslarınız size göre küçük makaslar. Evde var değil mi makasınız?
Evet benim var.
Var, evet.
Küçücük.
Plastik benimki.
Benimki de plastik.
Evet, ucu küt makas kullanıyoruz çocuklar.
Aha, hiç sivri değil.
Hı hı.
Ay hadi Sümeyye abla.
Evet, bitiyor.
Bitti mi?
Bitti.
Vay, bir sürü insan oldu. Ben de yapabilir miyim?
Tabii ki.
Çok güzel oldu.
Tabii ki yapabilirsiniz çocuklar. Zaten bunlar sizin. Biri Mim'in olsun, biri de Elif'in olsun, olur mu?
Tamam, turuncular benim olsun.
Teşekkür ederim Sümeyye abla.
Evet, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim çocuklar. Sevgili arkadaşlar, bizler yardımlaşma ve dayanışmanın en güzel örneğini tabii ki de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de görüyoruz. Biliyor musunuz, Efendimiz kendi söküğünü kendi dikerdi, odasını kendi süpürürdü,
Aa,
Vay.
hayvanlarını sağardı. İşte böyle her işini kendisi yapardı.
bizim evde annem ev işlerini yaparken babam da ona yardım ediyor.
Hmm, ne güzel. Baban çok güzel yapıyor Elifciğim.
Bence de. Ee, biliyor musunuz? Ee, ben de sorumluluk çizelgeme uygun davranıyorum artık. Pijamalarımı katlıyorum, oyuncaklarımı topluyorum.
Çok güzel. Peki size verdiğim çıkartmaları yaptığınız her bir davranışın altına yapıştırıyorsunuz, öyle değil mi?
Hı hı.
Aha.
Aferin size. Çocuklar, aile bireyleri dayanışma ve yardımlaşmada işbirliğinde birbirini yıkayan iki el gibidir. Hiç tek elle temizlik olur mu?
Olmaz.
Olmaz.
Aynen öyle. Saatime bir bakıyorum da zaman yine ne kadar da çabuk geçmiş sizinle çocuklar.
Aa, bitti mi?
Ay evet.
Bitti ama sonra yine görüşeceğiz, yine geleceğiz.
Hı hı.
Of, vedalaşma vakti.
Evet, aynen öyle. Sevgili arkadaşlar, şimdi Ali ablayla Ebabil'i izleyeceksiniz. Ee, bu arada sizler de evde ailenize yardım ediyorsunuz değil mi?
Evet.
Aferin sizlere. Tebrik ediyorum. Biz bugün sizinle olmaktan çok büyük keyif aldık. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Aç bakalım kutuda ne var? Üzüm, incir, muz, nar. Peki sağlıklı mı bunlar? Hmm, evet hepsi şifa saçar. Dım tı tı dım tı dım tı tı dım tı dım tı tı dım tı dım dım dım. Dım tı tı dım.
Dım tı tı dım tı dım tı tı dım tı dım dım dım. Aç bakalım kutuda ne var? Pekmez, süt ve enginar, bunlar bizlere ne katar? Damarda kanda al yuvar. Dım tı tı dım tı dım tı tı dım tı dım tı tı dım tı dım dım dım. Dım tı tı dım tı dım tı tı dım tı dım tı tı dım tı dım dım dım. Aç bakalım kutuda ne var? Köyden gelen yumurtalar, ya kime kime bu ikramlar? Sana bana ona buna herkese var. Dım tı tı dım tı dım tı tı dım tı dım tı tı dım tı dım dım dım. Dım tı tı dım tı dım tı tı dım tı dım tı tı dım tı dım dım dım.
Of, ay, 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 çek, çek. Amma ağırmış. Ah, şöyle biraz daha çekeyim.
Hoş geldin Ebabil.
Ah, ah, Ali abla merhaba, hoş buldum.
Merhaba.
Ah, şey, e, biraz yardım eder misin?
Ne get
Ağırmış biraz koli de.
Yardım edeyim de Ebabil, ne getirdin böyle?
Şey, e, bir şey değil canım. Şey, bizim ormandaki e, kuşlar. Hani sen geçen yardım kampanyasından bahsetmiştin ya.
Evet.
Heh, ben de bizim ormandaki kuşlara bahsettim. Onlar da başladılar hemen cik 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 diye. Ee, bu ne güzel e, haber. Ee, biz de bir şeyler gönderelim hep beraber e, diye.
Hah.
Ee, sonra e, e, biz ama bir şey dikemeyiz dediler.
Ee?
Şey, elma toplamaya gittiler. Öyle. Ee, bir de yardımlaşmak güzeldir değil mi Ali abla? Dinimizin emridir.
Evet Ebabil.
Evet, onlar da öyle dedi. Sonra e, gittik e, Ebabil'in asma bahçesine.
Aa, senin asma bahçelerin mi var Ebabil?
Benim asma bahçem mi var ya Ali, Ali abla?
Var mı? Sen öyle dedin ya.
Ha? Ben mi dedim?
Evet.
Ha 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 şey, ha şeyi diyorsun. Ebabil'in bahçesi. O şey, e, o benim büyük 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 dedem e, o bahçeyi tüm ormana bağışlamış. E, onun ismine de e, öyle koymuşlar. Bütün hayvanlar gider oradan ne ihtiyaçları varsa toplarlar.
Öyle mi? Senin büyük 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 deden ne kadar da koca yürekli bir dedeymiş öyle.
Ee, ne sandın Ali abla? Ha? Şey, e, bizim kuşlar dedi ki e, biz örgü örmeyi bilmeyiz.
Hı.
Ama dediler e, meyve toplarız dediler. O yüzden herkes meyve topladı. Bu kasaya koyduk, ben de getirdim.
Ay ne iyi etmişsiniz Ebabil. O zaman bu meyveleri bir an önce e, kargoya yetiştirelim. Çok iyi oldu.
Ha.
Aa, Ebabil, o ses sen de duydun mu?
Heh. Heh. E, duydum. Çünkü o ses benim karnımdan geliyor.
Karnından mı?
Şey, bir şey Ali abla, e, birazcık acıktım da. Hmm, şuradan bir bakayım şöyle bir. Aa, şey elmalar da çok güzel duruyor biliyor musun? Bir tane elma versene Ali abla, bir tane elma. Şey iyi vereyim de. Şöyle.
Ebabil olmaz. Bunlar emanet. Emanete dokunamayız.
E, e, şey ben küçücük bir kuşum zaten, ne kadar yerim ki Ali abla? Bir tane yiyeyim, ne olacak?
Ebabil, şurada biraz kurabiye olacaktı. Ben sana kurabiye vereyim istersen.
Hmm.
Ee, ama onlara dokunmayalım. Ee, sonrasında da sen yuvana uç, uçarken, giderken yine Ebabil'in asma bahçelerine uğrar, kendine biraz meyve toplarsın, olur mu?
Hmm, şey annem de öyle dedi zaten, yedirtmedi. Ee, neyse canım, şey kurabiye mi?
İyi olmuş Ebabil. Emanet onlar. Evet.
Tamam, kurabiyeler şurada dursun o zaman. Ben biraz sonra yiyeyim.
Öyle mi? Tamam.
Ee, sonra yeriz canım, ne olacak?
Peki. O zaman ne yapalım Ebabil?
Ne yapalım?
Oyunumuza geçelim. Ben de sana meyveli bir oyun hazırladım Ebabil.
Hah, me- meyveli mi?
Evet.
Ha, zaten acıkmıştım Ali abla, harika olur.
Şimdi oyunumuzu anlatacağım sana Ebabil.
Hı.
Burada kuş resimlerimiz var. Burada da meyve resimlerimiz.
Hı.
Bu kartlarımızın arkasında da kelimeler yazıyor.
Hı. Ha, bakayım ha.
Şimdi biz bu meyvelerle kuşları eşleştireceğiz Ebabil, tamam mı?
Tamam, anlaştık.
Önce kuşlarımızı şöyle diğer yüzü ön tarafa gelecek şekilde diziyorum buraya.
Ha. Tamam, o zaman ben bakmayayım onlara.
Hı hı. Yo, bakabilirsin, sorun yok.
Sürpriz olsun. Sürpriz olsun bana.
Bakabilirsin. Tamam, sen nasıl istersen. Şimdi bakabilirsin Ebabil.
Tamam, bakmadım. Tamam.
Buraya da meyvelerimizi diziyorum.
Ah, en sevdiğim meyveler.
Evet.
Oo.
Elma, portakal, üzüm, ayva, kivi, nar ve mandalina.
Ay, iyice acıktırdı beni.
Şimdi sen bunlardan bir meyve seç bakalım bana.
Hmm. Hmm. Ah, şey, e, tabii ki portakal seviyorum. Portakalı çok severim Ali abla.
Portakalı seçiyorsun.
Evet.
Bakalım portakalda hangi kelimemiz varmış?
Hangi kelimemiz varmış?
Okuyoruz.
Okuyalım.
T, B, A.
T, T, B, A.
T, B, A.
T, B, A.
Evet.
T, B, A, T, B, A, T, B, A, T, B, A.
Şimdi Ebabil, T, B, A'nın eşi hangisi acaba, ona bakacağız.
T, B, A'nın eşi.
T ile başlayacak.
T ile başlayacak. T, B, A.
Hadi hemen bulalım.
Bakıyorum, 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 bakıyorum. Ha, şu e, ortadaki olabilir mi?
Şu mu?
Evet.
Evet. Bakalım. Doğru mu? Evet.
T, B, A.
Ha, bildim bildim.
Bunda da tebia yazıyor.
Evet.
Bunda da tebia yazıyor.
Evet.
Bakalım bunun arkasında hangi kuş? Papağan varmış Ebabil.
Aa, papağan mı?
Burada da portakal vardı.
Aa, papa, papağana kaptırdık portakalı.
Papağanla portakal eşleşti. Evet. Şimdi başka bir meyve seç bakalım Ebabil.
Başka bir meyve, başka bir meyve. Şey, portakalı kaptırdık papağana. O zaman ee, şey, mandalinayı seçiyorum.
Mandalinayı seçtin.
Evet.
Bakalım mandalinada.
Bakayım, okuyayım, okuyayım mı?
Oku bakalım.
Ee, sa,
Evet. Sa, ri.
g, g, ra.
Evet, çok güzel.
Evet, harika.
Sa, ri, ra.
Sagira, sagira, sagira.
Sagira, sagira. Evet. Hadi bakalım şimdi Sagira'nın eşini bulalım burada.
Evet.
Hangisinde Sagira yazıyor?
Ha. Sagira. Hangisi yazıyor acaba?
Sagira. İyi bak Ebabil.
Hmm, bakayım, bakayım, bakayım.
Sa ile başlayacak.
Evet, sağ ile baş.
Kuyruğu gitmiş olabilir.
Hmm, şu, şu baştaki olabilir mi?
Şaşırma. Şu mu?
Evet, o.
Evet bakalım.
Bakalım.
Burada da sagira. Burada da sagira yazıyor.
Evet, yaşasın, bulduk galiba.
Evet bulduk. Bakalım Ebabil.
Heh.
Şunun arkasında hangi kuş varmış? Bülbül.
Aa.
Güzel sesli kuşumuz. Bu da neydi zaten? Mandalina.
Tüh, mandalinayı da bülbüle kaptırdık.
Mandalinayı da bülbül almış oldu. Hadi devam edelim bakalım.
Neyse.
Hemen başka bir meyve seç Ebabil.
Hmm, hemen bir başka bir meyve seçiyorum. Hemen başka bir meyve seçiyorum. Hmm, şey, ayva.
Ayva. Bakalım ayvanın arkasındaki kelimemize.
Hmm.
Bunu da ben okuyayım Ebabil.
Tamam, ok hadi.
Ru, ta, bu. Ru, ta, bu.
Ru, ru da bü.
Bir de sen. Evet, bir daha söyle.
Ru da bü.
Evet, bakalım şimdi ru, ta, bu nerede?
Ru da bü nerede? Ru da bü, ru da bü.
Hadi Ebabil. Ru ile başlayacak.
Ru ile başlıyor. Evet, ru ile başlıyor, ru ile başlıyor.
Hangisi?
Şey, e, şu baştaki olabilir mi Ali abla?
Şu mu?
Evet.
Hayır Ebabil, bak bu ru ile başlıyor, bu a ile.
Ha. Aa, tüh, karıştırdım. Dur bakalım, dur bakalım.
Bak şöyle.
Şöyle ru. Hmm. Şey, şey, bu baştaki olabilir mi? Ha.
Bakalım Ebabil, bu da g harfiyle başlıyor. Ru ile başlayacak. Ru, ru.
Ha, ru ile başlayacak. Olmadı.
Hadi.
Hmm, bak. Aa, şey, şu ortadaki.
Şu mu?
Evet.
Evet, bakalım. Ru, ta, bü.
Ru. Ba.
Ru, ta, bü. Ru, ta, bü.
Ruba. Ruba. Ha, harika oldu.
Ru, ru, ta, bü. Evet.
Harika oldu. Bunu da bulduk.
Evet. Bakalım Rutabü'nün arkasında ne varmış?
Aa, baykuş.
Baykuş. Baykuşla da ayva eşleşti.
Aa, ayva gitti.
Ayva da baykuşa gitti.
Aa, evet.
Hadi devam ediyoruz bakalım Ebabil.
Tüh, o da gitti. Aa, hangi hayvan şey şey hangisini seçsem acaba? Bu sefer şeyi seçiyorum. Eee, e, el, elma, elmayı, elmayı seçiyorum.
Elmayı seçiyorsun. Bakalım elmada da A, D, S, A, D, S.
A D C A D C A D C.
Şimdi bakalım Ebabil, bunların hangisinde adesi yazıyor?
A D'sin hangisinde yazıyor? Bakalım şimdi.
Biraz çabuk olalım. Hadi bakalım.
Bakalım, bakalım, bakalım hangisi? Hmm, şöyle yakından bakalım. Yakından bakalım. Buldum, buldum.
Hangisi?
Ee, işte şey, e, şu, şu, şu.
Hangisi? Bu mu?
Şu, evet, evet.
Ebabil bak. Bu noktalı G, bu onun noktasızı A.
Hı hı. Aa.
Hadi devam et, devam et.
O zaman bak şu baştaki, öbür baştaki.
Bu mu? Evet.
Evet, evet.
Bakalım doğru mu? Evet. A, D, S, A, D, S, A, D, S.
A, D, C, A, D, C.
Bakalım adesinin arkasında kanarya varmış.
Kanarya mı?
Elma da kanaryaya gitti.
Ha. Elma da Kanarya'ya gitti.
Son iki tane kaldı Ebabil. Hemen hemen.
Hmm. Son iki tane mi kaldı, üç tane mi?
Ee, burada iki tane kuş kalmış. Bu meyvelerden birisi fazla demek ki.
Hmm. Aa! Şey ben ne unuttum ya?
Ne unuttun?
Aa Ali abla şey geçen hani e, babaannemin gözlüğünü almıştım ya.
Evet.
Ya işte onu unuttum.
Nasıl yani?
E, evet onu unuttum.
Nerede unuttun Ebabil?
Şey e, onu ben götürürken e, ormanda e, şey e, elimden düşürdüm ve kırıldı.
Hı? Eyvah!
Ya.
Eyvah! Ne olacak şimdi Ebabil?
Eee, şey, eee, onu ta- tamir ettirmem lazım çünkü babaannem e, oğlum dedi, şey dedi, e, Kur'an-ı Kerim'de okuyamıyorum dedi, e, diğer kitaplarımda okuyamıyorum dedi. Şu e, gözlüğü tamir ettir de okuyayım dedi.
Hmm.
Ben de tamirciye vermiştim ama almayı unuttum.
He, anladım. Tamam. O zaman Ebabil şöyle yapalım. İki kelimemizi de okuyalım. Sonra sen hemen gözlüğü yaptırmaya, almaya git. Ben de koliyi kargoya göndereyim.
Hmm. Tamam anlaştık. O zaman hemen hemen seçiyorum, tamam mı?
Hadi hemen hızlı olalım biraz.
Hazır mıyız?
Evet.
O zaman seçiyorum hemen. Üzüm, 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 üzüm.
Üzüm.
Hı.
Bakıyoruz. Ga, Z, B. Ga, Z, B.
A, B, B.
Ga, Z, B.
Hmm.
Hemen bulalım Ebabil.
Hmm. Hemen buluyoruz. Hemen buluyoruz.
İki tane. Bu mu? Bu mu?
Şey, eee, şu, şu, şu.
Şu değil mi?
Evet, evet oradaki.
Bak ne olmuş Ebabil?
Hı.
Kuyrukları gitmiş sadece.
Evet.
Harfler birbiriyle birleşmiş.
Evet.
Ga, Z, B. Ga, Z, B.
Vav, B.
Bakalım Ga, Z, B'nin arkasında hangi kuş varmış? Leylek.
Aa, leylek.
Leylek de üzümle eşleşti. Yani üzüm de leyleğe gitti.
Evet, üzüm leyleğe gitti.
Ebabil şöyle yapalım.
Hı.
Bunun arkasındaki resme bakalım. Sonra da buradan kelimeyi bulmaya çalışalım. Bu sefer oyunu tersine çevirelim.
Tamam. Hadi bakalım.
Bakalım bu neymiş? Karga.
Karga.
Kargada yazan kelimeyi okuyalım.
Okuyalım.
S, A, H.
Evet. Da. S, D, H.
S, T, H.
S, D, H.
Ebabil bunların hangisi S, T, H acaba?
Hmm. S, D, H. Ha. Şey, e, diğer taraftaki Ali abla.
Şu mu?
Evet.
Evet, çok doğru. Bunu eliyoruz o zaman.
Evet, H harfine çok çalıştım.
S, T, H. O zaman kargayla da kivi eşleşti.
Hmm, o da o eşleşti.
Sadece bu kaldı.
Evet, sadece o kaldı.
Nar kaldı Ebabil. Bunu da sana vereyim, olur mu?
Evet, nar da benim olsun, ver.
Hadi bakalım, sen de hemen gözlüğü yaptırmaya git.
Evet, ben hemen gözlüğü yaptırmaya gidiyorum Ali abla. Unutmadan şey, sen de şu kargoyu unutma, oldu mu?
Tamam Ebabil, unutmam.
Bütün ormandaki kuşlar şey merak ediyorlar.
Tamam, hemen şimdi gönderiyorum arkadaşlarımıza veda edip.
Tamam, gönderince bana da söyle. Ben de onlara haber vereyim. Ben de şu gözlüğü unutmayayım. Ah benim şaş.
Tamam, güle güle Ebabil, Allah'a emanet ol.
Ah. Sen de Ali abla.
Çocuklar, bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Ebabil gözlüğü yaptıra dursun. Ben de şu koliyi kargoya vereyim. Siz de kendinize çok iyi bakın. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Katılmaya hazır mısın? Hikaye ve masallara, çeşit çeşit oyunlarla öğrenip coşmaya, buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda. Hadi gel tanışalım, bak kim bekliyor bizi. Elif ve Mim'in sohbeti.
Aa, o da kim?
Ebabil'in ta kendisi. Buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda.
Neşeli Dostlar Sokağı'na hoş geldiniz. <laughs>